Oyunculuk kariyerine ilk olarak 2018 yılında rol aldığı Diriliş Ertuğrul dizisiyle başladı. 2019 yılında Şampiyon adlı dizide Kerem Özer rolüyle dikkatleri üzerine çekti. 2020 yılında Kırmızı Oda dizisinde konuk oyuncu olarak rol aldıktan sonra ününe ün katan gen oyuncudan kötü haber geldi. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yabani dizisinde Yaman karakterini canlandıracak olan ünlü oyuncu Halit Özgür Sarı, vatandaşlar tarafından merak konusu haline geldi. Çağatay Tosun'un yönetmenliğini üstlendiği dizi, Hilal Yıldız tarafından kaleme alınan senaryosuyla dikkat çekiyor. Yaman, çeşitli zorluklarla mücadele etmiş genç bir adamdır ve sahip olduğu her şeyin kıymetini bilir. Sokakta birçok zorlukla karşılaşan Yaman, gücünü ailesi yerine koyduğu arkadaşlarından alır. Ancak Yabani dizisinin çekimleri sırasında yaşadığı kaza sonucu oyuncu hastanelik oldu. Şu anda sağlık durumu iyi olan genç oyuncunun birkaç bölüm sete gelmeyeceği söyleniyor. Bu durum dizinin ilerleyen bölümlerinde nasıl bir gelişme yaşanacağına dair merak uyandırdı. Yaman karakterini hayata geçirecek olan Halit Özgür Sarı'nın sağlık durumu ve sete dönüşüyle ilgili gelişmeleri yakından takip ediyor olacağız. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.